Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden çift hesaplaşma oynamıyoruz. Savaş topu oynuyoruz. Yanımızda Mete var. Hoş geldin Mete.
Hoş bulduk.
Hadi geçelim. Evet, başladık arkadaşlar.
Evet, karşı biraz iyi gibi.
Oo, karşı içimizden geçecek gibi duruyor.
Al Onur al. Leon aldı da.
Karşının yıldız gücü var.
Karşı iyi ya.
Aynen.
Haydi bismillah. Leon.
Tamam aldım.
Gel, ver bana, ver bana.
Hadi.
Şöyle vurdum. Tam kırdı.
Tamam kırdı kırdı kendi kırdı.
Hadi kırdı. Kırdı. Rakip biraz kötü oynadı. Kırdı kendi duvarını.
Fena geliyorlar.
G G'yiz herhalde. Çok pis geliyorlar.
Ben varım şu an.
Bekle. Yok, atacaklar.
Çektim onu.
Tamam.
Vur şüphemi.
Biz de helal.
Vurdum bir tane. Geç onu sen.
Gel bana, gel bana.
Yine patlatamadım.
Al şunu Umut. Koş vur.
G G. Gol.
Çok güzel, güzel.
G G.
Arkadaşlar yukarıdaki i butonuna Mete'nin kanalını koyacağım. Onu da abone olabilirsiniz.
Alın şunu.
Ee, C S G O videoları çekiyor. Ah be, hadi.
Lan kaçırdım.
Hadi. Helal.
Tamam, patlattım.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Aa.
Ben tuttu.
Evet, Umut atamadı.
Tamam bir canları var onların evet.
Hepsini aldım.
Tam bizde ya.
Şöyle çek bunu. Vur şuna. Koş. At Mete.
Ya.
<laughs> Nasıl ya?
Duvara gidilmesi lazım.
<laughs>
Evet. Var kontrolü.
Bunun taktiğini.
Au. Tamam helal beyler helal.
Gel sen Pem. Gel Pemciğim. Evet arkadaşlar, bu maçta kazandık.
Kolay.
Diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçtayız. Hadi başlayalım. Şimdi karşıda Shelly var, Rico var, Carl var.
Öldüm.
Sıkıntı.
Karşı darlayabilir.
Evet, karşısı çok iyi biraz.
Çok gıcık. Aşırı gıcıklar ya.
Evet, çok iyi geliyorlar şu an.
Evet, bitti.
Bitti.
Hop.
Atamadı.
Evet, Onur'dan müthiş bir hareket.
Gel lan buraya. Ölmedi ya.
Evet, Nani orada iki bin dört yüz canıyla ne yapabilir ki?
Evet, tek yiyeceğim. Öldüm.
Evet, Rico geliyor. Rico sekiz yüz canı var. Ulti basacak, basmadı. Carl aldı. Vur vur vur.
Gel Umut.
Tamam canaz.
Tamam Karl öldü. Hadi.
Hadi Nani. Ah. Rico ultisiyle Nani'yi kesti. Evet Umut Shelly ile kaldı. Shelly ulti bastı.
Gol yiyeceğiz.
Umut helal. Umut güzel kurtardı.
Alın şunu.
Vur vur vur.
Tamam sıkıntı yok.
Tek yiyorum yani.
Çektim vur. Gel Umut sen bana. Gel. Ya da gelme git. Git sen de.
Aa!
Ah.
Tamam şöyle öldü.
Karla böylece orada
Hop.
O
duruyor ya.
Adamlar ultiyle gol attı arkadaşlar.
attı ya.
Devam ediyoruz. Gel bana Mete.
Oo Shelly var ya.
Uzaklaştıracağım.
Gel lan buraya.
Canı çok az Nani'nin ya.
Lan ben bu adamlara cininin çaydanlığını sokarım ha.
Evet bu el kaybettik. Hadi.
G G.
Evet, evet arkadaşlar bu el kazanamadık. Diğer ele geçelim. Evet arkadaşlar üçüncü eldeyiz.
Yine tek yedim.
O Gale ez. Koş Umut da Umut da.
Helal.
Gol.
Kolay.
Gol oldu.
İyi görünüyorlar ya.
Şu Gale'yi bir erit. Ne yapıyor? Hop sen bir gel.
Hepsini vurdum hepsini hadi.
Ben gidiyorum. Nani beni darlıyor. Atamadım. Mete orada bayağı darladı. Öldü.
Şuraya pusayım.
Ultiyle geliyordu.
Vur vur vur. Şöyle çek. Nice.
Yine öldüm.
Umut sen de. Bas ultini. Git tamam sen de.
Hayır ya.
Ah direkten.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz!
Ne yapıyorsun sen kale? Şu bro alalım. Öldüm.
Bunun bir canı var.
Yine öldüm.
Çekemedim Nani'yi.
Çekemedim yine.
Sizi bekliyorum şu an. yedi yüz canla.
Geldim geldim.
Umut şuradan koş. Koş. Koş.
Yine tek yedim. Çok güzel.
Koş koş koş.
Tuttu ya.
Ah tuttu.
Of.
Aha gitti. <laughs> Umut sen de gitme.
Helal.
Helal.
Evet arkadaşlar. üç maç oynadık. İki, ikisinde win aldık. Birisinde kaybettik. Mete'nin kanalına abone olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.
Bay bay.